Yeniden merhabalar. Hatırlarsak bir önceki dersimizde unuttuğumuz bir değişkeni sütun olarak araya girmekten bahsetmiştik. İki tane değişkenin arasında olması gereken bir değişkeni bu araya nasıl yeniden koyabileceğimizi söylemiştik. Bunu Insert Variable ile Edit menüsünden gerçekleştirmiştik. Şimdi sizlere bu sefer unuttuğumuz bir satırı acaba buraya nasıl girebiliriz ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle hangi aralığa girmesi gerektiğini bilmem gerekiyor. Şimdi 20 numaralı satıra geldiğimde diyelim ki bunun üzerine yeni bir değişken oluşturulmasını istedim. Yani 19. satırın değişmesini 19 ile 20'nin arasına yeni bir gözlem satırının girmesini istedim. Burada gördüğünüz gibi yeniden edit'e geldiğimde bu sefer altta Insert Cases diyor. Yani araya gözlem ekle. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi 19'u yukarıda dururken 20'yi bir alt satır olan 21'e taşıdı. 19 üstteyken 20'yi bir alt satıra taşıdı ve bütün gözlemleri de ona denk gelecek şekilde kaydırma işlemi gerçekleştirdi. Şimdi bu dosyamızın ben biliyorum ki 138 gözlemi vardı. En alta indiğimizde bakalım. Bakalım kaydırmaya devam. Evet, gördüğünüz üzere artık 139 adet gözleme sahip burası. Demek ki yeni bir değişken girebilmem için de benim yapmam gereken şey girmesi gereken aralığa önce karar verip hangisinin üzerinde yer almasını istiyorsam, hatırlarsak 20.'nin üzerine gelmesini istiyordum. Hangisinin üzerine gelmesini istiyorsam önce orayı seçiyorum. Orayı seçtikten sonra Edit menüsüne geliyorum. Edit menüsünden aşağı doğru kaydırdığımda da Insert Cases dediğim zaman bana yeni gözlemi, yeni bir anket girmem için uygun olan case'i buraya ekliyor. Peki benzer şekilde bunu da diyelim ki ekledim ama aslında yeri burası değildi ve bir yanlışlık yaptım. Bunun temizlenmesini istiyorum. Nasıl yapacağım? Aynı tıpkı değişkende nasıl üzerine gelip clear deyip sildiysem burada da yine üzerine geliyorum bu gözlem değerinin. Üzerine geldikten sonra mouse ile sağ tuş yaptığımda bir menünün açıldığını görüyorum. Dikkat ederseniz burada da Insert Cases var. Yani bu şekilde de aynı menüyü gerçekleştirebilirim. Aynı özelliği. Buraya tıkladığım zaman da alta kaydırıp yeni bir değişken ekleyebilir. Ancak biz formal yoldan devam edelim. Yani uygun olan yöntemden devam edelim diye Edit menüsünden girdik. Dilersek bunu kesip taşıyabiliriz cut menüsüyle.
Copy deyip aynı gözlemi kopyalayıp başka yere yapıştırabiliriz. Paste şu an aktif değil, görüyoruz ki yapıştır diyor. Daha önce eğer ben bir gözlem değerini, satırını komple anketi kopyalamış olsaydım bu paste butonu aktif olacaktı. Şöyle söyleyeyim. Örneğin 18.ye geldim. Sağ tuş yaptım ve açılan menüden kopyalayı seçtim. Bakın az önce paste butonu aktif değildi. Şimdi 20'nin üzerine geldim. Sağ tuş tıkladım. Sağ tuşu tıkladım. Gördüğünüz gibi paste aktif oldu. Artık buraya yapıştır dersem onu yapıştıracak. Ancak anketimin ben bozulmasını şu an istemiyorum. Bu ankette yer alan SPSS dosyamı. Buraya geliyorum ve 20.yi silmek üzere sağ tuş tıkladım. Clear dediğimde bu gözlem kaybolmuş oldu. Aşağı indiğimde yeniden baktığım zaman tekrar 138 gözlemin benim orijinal gözlem olduğuna emin oldum ve sildiğimi de hatta teyit etmiş oldum. Buradan edit menüsü ile ilgili baştaki aşamalarda söyleyebileceğimiz belki temel düzeyde find olabilir. Örneğin hangi gözlemi aramak istediğimizi, şimdi burada dikkat edersek benzersiz bir öğe mesela 21. 21 numarasını A1 içerisinde aramak istediğimde find dediğimde gördüğünüz gibi hemen 6.ya gitti. Bir sonrakini bul dediğimde yeniden gitti. Varsayın ki çok özel bir değer olarak aslında yazmamanız gereken 158 diye bir sayı girdiniz. Ve bunu nereye girdiğinizi bilmiyorsunuz. Ama sadece A değişkenine girdiğinizden haberiniz var. Geldiniz buraya edit menüsüne ve buradaki find'a geldiğiniz zaman az önceki 158'i tıkladığımız zaman find dediğimde gördüğünüz gibi hemen onu işaretleyerek bulmuş oldu. Ama dilerseniz geri alalım, yine dosyamızı tahrip etmiş olmayalım. Evet, edit menüsüyle ilgili genel olarak söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki menümüz olan artık data menüsüne gelip buradaki işlemlerden sizlere bahsetmeye devam edebilirim. Aşağıda dikkat edersek Sort Cases isimli bir menü var. Bu ne işe yarıyor acaba? Sort Cases menüsü bizim değişkenlerimizi küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe şeklinde sıralamamıza yarayan bir menü. Buna tıkladığım zaman, Sort Cases'e tıkladığım zaman bana hangi değişkeni referans alarak diğerlerini de sıralamam gerektiğini soruyor. Şunu unutmayalım.
Eğer bu anket dosyası üzerinden, bu verileri girdiğim SPSS dosyası üzerinden, anket olmak zorunda değil. Benim şu an örneğim anket olduğu için söylüyorum. Bu sizin biyoistatistikte uyguladığınız ilaçlar ve tedavi yöntemleri de olabilirdi. Ya da ekonomideki bireylerin gelirleri ve tüketimleri de olabilirdi. Ama bu benim örneğim sadece bir anket verisinden hareketle elde edildiği için ben onun üzerinden örneğime devam ediyorum. Dikkat edersek bu satır bir bireye ait olan bir satır. Yani ben bir bireye anket uyguladım ve bu satırların, sütunların her birine, bu satırdaki bulunan sütunların her birine o bireye ilişkin veriler girdim. Burada bir sıralama gerçekleştirirsem sıralamayı referans aldığı sütun bu olmalı ama 23'ün karşısına yine bu satır elemanları denk gelmeli. Eğer Excel'de aynı işlemi yaparsanız, hatırlarsanız Excel'de satırlara göre sıralama yap dediğiniz zaman ya da sütunlara göre sıralama yap dediğiniz zaman Excel seçimi genişleteyim mi diye bir soru sorar. Seçimi genişlet dediğinizde o gözlem burada kalır, bu gözlem burada kalır ve buna da sahip olan tüm diğer satırları da birlikte sıralamaya sokar. O zaman data menüsüne geliyorum ve Sort Cases'e tıklıyorum. Sort Cases'e tıkladığım zaman bana hangi değişkeni referans alarak tıklayayım diyor. Şimdi burada yaş değişkenini biliyorum ki ölçek ve gözlemlemesi de kolay bizim örneğimizden. Yaş değişkenini aldım ve sağ tarafa attım. Dikkat ederseniz sağ tarafa atmadan önce buradaki düğmelerin hiçbir tanesi, butonların hiçbirisi aktif değil. Biraz önce söylediğim gibi ister bunu tutup yan tarafa böyle sürükle bırak yapabilirim. Ya da daha kolay geliyor bana. Üzerindeyken şuraya bastığım zaman direkt sağ tarafa atıyor. Burada diyor ki artan mı azalan mı? Hangisini seçmek istiyorsunuz diyor. Bunu seçtiğimiz zaman artan, diğerini seçtiğimizde ise azalan oluyor. Şimdi bakalım. OK dedim. Ve bekliyorum. Şu an işlemi gerçekleştirdi. Bakın bir output verdi yine. Az önce bahsetmiştim. SPSS'in en güzel yanlarından bir tanesi de bu. Yaptığı bütün işlemleri size çıktı olarak ekrana getirir. Ki bu sayede yanlış bir işlem yapmadığınızda da daha sonra çalışmada bakarak loglarına bakıp içiniz rahat bir şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Şimdi output 2 dosyama bakıyorum. Output 2 dosyam bana diyor ki sort cases işlemi yaptın A1'e göre ve bunu sıraladın. Artık buna ihtiyacım yok. Bunu kapatıyorum buradan.
Output 2'yi de kapatıyorum. Hatırlarsak birinci output'umuz ilk derste output 1 idi. Kapattıkça bu yenilerini oluşturarak ardışık şekilde devam ettirecek. Bir sonraki çıktıda da bu output 3 olarak gelecek. Kaydetmesini istemiyorum. Bu kadar basit bir çıktıya şu an ihtiyacım yok. No dedim. Ekranıma bakıyorum. Evet. 15'ten başlayan bir şekilde benim değişkenlerimi burada sıralamış. Ve diğer sütunları da ona göre sıraladığını görüyorum. Çünkü ilk gözlem değerleri bunlar değildi. İnsan her ne kadar bir yere not almasa da gördüğü rakamlar az çok ezberinde kalabiliyor. Evet, demek ki data menüsünden gelip istediğim değişkene göre ben sıralama gerçekleştirebilirim. Sort Variables'a girersem eğer, Sort Variables'ta ise değişkeni sıralayabilirim. Değişkeni sıralayabilirim. Tekrar devam edelim. Çok fazla bunlarla vakit kaybetmemize gerek yok. Tekrar data menüsüne geldiğim zaman burada aşağıda transpose işlemini görüyorum. Transpose demek, şu anda verimizi bozmayalım ama söylemiş olalım. Çok kullanabileceğinizi de düşünmüyorum ancak her menü hakkında bir fikir sahibi olmanızı isterim. Transpose menüsünde bildiğimiz gibi matris işlemlerinde transpoz yapmak demek satırla sütunun yerini değiştirmek demek. Burada ben eğer buraya bu değişkenimi atarsam ve yeni değişken ismi verirsem, yeni değişken ismi verdiğimde ancak benim satırla sütun sayım birbirine eşit olmadığı için burada yapmayacaktır. Satırları sütunlara, sütunları da satırlara atacaktır. Ancak biliyorum ki ben Variable View menüsüne geldiğimde benim yalnızca 32 değişkenim var. Ama veri menüsüne geldiğimde ise toplam benim 138 gözlemim var. Dolayısıyla satır sayısı ile sütun sayısı birbirine eşit olmayan bir matrisi transpoz yapamıyoruz tabii ki. Onu devri diyoruz hatta Türkçe tam karşılığı. Onun devriğini almamız şu an için çok mümkün değil. Şimdi diğer menüden devam edelim. Bu ileri derecede olan bir sonraki eğitimimizi kapsayacak olan kısmı bırakıp şimdi burada Split into Files ne işe yarıyor? Split File, Select Cases ve Weight Cases menülerinden sırasıyla bahsedelim. En çok kullanacağımız Select Cases ile başlamak istiyorum burada. Ne işe yaradığından kısaca bahsedelim. Şimdi Variable View'e geldiğim zaman dikkat edersek burada benim çalışmamda değişkenlerimden cinsiyet olan değişkenim A6. Ve ben artık şöyle bir şeye karar verdim diyelim ki bundan sonra yapacağım analizlerde artık benim analizlerimi yalnızca kadınlar üzerinden yürütmek istiyorum. Yalnızca kadınlar üzerinden ya da yalnızca erkekler üzerinden. Bütün dosya üzerinden değil. Sadece içerisinden alt bir küme seçmek istediğimi varsayalım. O zaman buradan data menüsüne geliyorum ve data menüsünden select cases dediğimde bana all cases diyor. Yani diyor ki şu anda seçim yapılan gözlemlere baktığınız zaman diyor tüm gözlemler seçili durumda. Yani 138 gözlemin 138'i de aktif. Peki benim seçmek istediğim bir koşul varsa buraya tıkladığım zaman if condition is satisfied diyor. Yani eğer bu koşul gerçekleşirse. Peki o ne? Üzerine tıkladım. Şimdi bana soruyor. Hangisi? O zaman buraya geliyorum. Ve burada A6 olan cinsiyetimi tutup sağa atıyorum. Ve buradan A6 değişkeninin eşittir. 1 ise kadınlar, 2 ise erkekler miydi? Hemen bir onu tekrar kontrol edelim. Cancel diyorum tekrar. Hangisini seçmek istediğimize de birlikte karar verelim. Sadece kadınların üzerinde bu analizi gerçekleştirmek isteyelim. Bakalım kadınların örneğin yaş ortalaması ne kadarmış, bunu öğrenmek istedik. O zaman kadınların 1 olduğunu öğrendim. Buradan cancel'a bastım. Öğrenmek için geldim. A6 kadın değişkeniydi. Hemen values'un olduğu yere geldim. Dikkat edilirse values'a. Yanında bir ok işareti çıktı. 3 tane nokta. Oraya tıklıyorum ve kadının 1 olduğunu öğrendim. Şimdi yeniden data'ya geldim ve data menüsünün en altında gördüğümüz gibi Select Cases isimli bir bölüm var. Burayı tıkladım. Şimdi artık tüm değişkenlerin değil, belirli bir koşul gerçekleşirse oradaki gözlemleri al diyorum. Ve if'e bastığım zaman bana şimdi koşulumu soruyor. Koşulum şu. Burada yer alan cinsiyet değişkeninin eşittir 1 olduklarını al diyorum. Ve aşağı continue'ya geldiğim zaman artık bana burada koşul gerçekleşirse diyor. Hangi koşul? A6 değişkeninde yalnızca 1 olanlar. Aşağı indim ve OK'ye bastığım zaman şimdi önce use all dedi. Yani bütün değişkenlerim benim seçiliymiş. Dikkat edersek output yine bana her şeyi söyledi burada. Ve compute dedi, bir filtre yaptı. Filtrede de A6 değişkeninin 1 olduğunu söyledi ve burada 1 olanları aldığını, Sıfır olanların da seçilmediğinin uyarısını verdiğini söyledi ve en sonunda bunu execute, yani bunu çalıştırdı. Kapatalım. Bakalım gerçekleştirmiş mi? No dedim. Ve Data View'e geliyorum. Gördüğünüz gibi bakın Data View'in üstünde 3'ün üzerinde bir çapraz bir çizgi var. Bir köşegen çizmiş burada. 8'de. Ve bunların bakalım 6. da gerçekten bunlar 6'da 2 olanlar mı? Evet, bakın 2. Yani erkek olanı bu gözlemden çıkarmış. Bakıyorum üçüncüsü, evet bu da 2 erkekmiş ve bunu da benim gözlemimin dışında tutmuş. Sonra 15. ve bu şekilde devam ederek benim bütün gözlemlerimi elde etmiş oldum. Peki acaba geriye ne kaldı? Mesela transforma değil de yine analize gelip frekans tablosu oluşturmak istersem yaşa göre OK dediğimde bakın 138 gözlemden elimde sadece 93'ü kaldı. Buraya bakacak olursak eğer yaş kategorik değişkeninde ilk başta toplam 138 gözlemim var iken şimdi bana dedi ki artık senin 138 gözlemin yok. Ben bunlardan bir alt küme seçtim ve 93'ünü bu çalışmaya dahil ettim. Ve yeni kategori işlemini de buna göre dizayn etmiş oldu. Yine bakın dikkat edersek output 4 oldu. Demek ki bu benim yaptığım dördüncü işlem. Başında da bana neyi yaptığımı söylüyor. Frekans oluşturduğumu ve A2 değişkenine göre bir analiz gerçekleştirdiğimi söyledi. Buna da ihtiyacım yok. İsteseydim kaydet diyebilirdim ama şu an ihtiyacım yok. Kapatma tuşuna basıyorum. Yeniden bana kaydedip kaydetmeyeceğimi soruyor. İhtiyacım olmadığı için hayır'a bastım ve gitti. Peki şimdi diyelim ki ben yeniden bütün verilerle çalışmama devam etmek istiyorum. Sadece bir bölümü için çalışmamın bu gözlemleri filtreleyip içlerinden sadece kadınları ya da içlerinden sadece erkekleri seçtim. Ama şimdi artık işim bitti. Tümünün yeniden dahil olmasını istiyorum. O zaman yeniden benzer bir şekilde buradan data menüsüne geliyorum ve data menüsünün en altında gördüğümüz gibi SELECT CASES var. Yani diyor ki gözlem seç. Seçtim. Burada seçili olan if condition is satisfied vardı. Yani bu koşul gerçekleşirse, sağlanırsa, eğer bu koşul sağlanırsa. Ama ben all cases'ı tıklarsam artık bütün gözlemleri seçmiş olurum, bütün satırları. OK'ye basıyorum. Bakın sol taraftaki köşegen böyle çizgilerin birazdan kaybolduğuna hepimiz şahit olacağız. OK dediğimizde Filter off dedi. Yani filtrelemeyi kapattığını söyledi. 5. çıktı olarak. Use all dedi. Yani tamamını kullanacağını söyledi ve bunu run ettiğini, çalıştırdığını söyledi SPSS. Kapatalım. No diyelim. Ve gördüğünüz gibi o köşegen işaretlerinin tamamında aşağı doğru kaydırdığımda da kaybolduğunu görmüş oluyorum. Çünkü çalışmalarımızı yaparken biz her zaman tüm veri seti üzerinden gitmediğimiz durumlar söz konusu olabiliyor. İçlerinden alt kümelere bölme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Peki bu sadece bunun için mi gerçekleşirdi? Yo, örneğin farklı bir şey yapacak olursak yine datadan Select Cases'a geldiğimde, Select Cases'a seçtiğimde diyelim ki yaş aralığı sadece 21 yaşından yüksek olanları almak istiyorum. Yine koşulu seçip if dedikten sonra burayı siliyorum ve çalışmamda şuna karar verdim. Yaş değişkeninin, bakın burada büyük var. Buradan da tuşlayabiliriz. İstersek klavyemizdeki hemen Z harfinin yanında bulunan bu büyük küçük işaretini Shift ile beraber basarsak büyük işareti yapıyor. Biliyoruz ki mesela 21 yaşından büyük olanlar ya da 21'e eşit ve büyük olanlar dersek bir altını seçmem gerekiyor. Bunu seçtim ve şimdi continue dediğim zaman, OK dediğimde bakın, kapatalım burayı. Bana verdiği çıktıyı artık özetlememe gerek yok. Output 6'da ne söylediğini biliyorum. Kapattım. 21 yaşından büyük olanlara geldiğimde veriyi küçükten büyüğe de sıraladığım için görmesi de kolay oldu. Gördüğünüz gibi artık 21 yaşından büyük olanlar, yani 22, 24. gözlemden itibaren çalışmama dahil olmuş oldu. Evet, burayı kapatalım ve bu dersimizi sonlandıralım. Gelelim Select Cases'e yeniden geliyorum. Artık tüm gözlemleri seçtim. OK dedim ve artık filter'ın off olduğunu bana 7. output'ta söyledi. Kapatıyorum. Kaydetme diyorum ve bir kez de emin olmak için o köşegen işaretlerinin gittiğine emin oluyorum çizgilerin. Evet, gitti. Demek ki filtre işlemini buradan kaldırmış oldum. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Ama data menüsünü tabii ki henüz tamamlayamadık. Data menüsüyle dersimize devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.